İstanbul Beyoğlu'nda hareket halindeki bir otomobilde yangın çıktı. Sonrasında bakın neler yaşandı.
Beyoğlu'nda hareket halindeki bir otomobilde yangın çıktı. Olay Piyalepaşa Bulvarı Ok Meydanı istikametinde meydana geldi. Hasan K. yönetimindeki otomobil hararet yapınca sürücü aracı yol kenarına çekti. Otomobil bu sırada alev aldı. Sürücü Hasan K. çevredeki vatandaşlardan yardım isterken yangın bir türlü kontrol altına alınamadı.
Yok, söndüremiyor, sönmüyor bu kadar.
Bu sırada olay yerine gelen polis ekipleri yoldan geçen sürücüleri durdurup yangın tüpü sordu. Ancak çoğu araçta tüp olmaması, olan tüplerin de boş olması nedeniyle polis zor anlar yaşadı. Yangının daha da büyümesi üzerine polis müdahalede güçlük çekti. Alev topuna dönen otomobil tüm müdahalelere rağmen söndürülemedi. Polisin zor anlar yaşadığı olay sırasında yolun trafiğe kapatılmaması çevreden geçen sürücüleri de tehlikeye soktu. Bu sırada sürücü Hasan K. aracının yanışını çaresiz gözlerle izledi. Söndürme çalışmaları sırasında araçta meydana gelen patlamalar itfaiyecilere de zor anlar yaşattı.
Ön camı patlatsınlar, ön camı. Arabanın ön camını patlatsınlar memur bey.
Yangın güçlükle kontrol altına alınırken yanan otomobil kullanılamaz hale geldi.
Camlar aç, camlar aç.